Rüzgar esince. Rüzgar esince neler olur bilir misin? Sapsarı çiçekli kara hindi bağların tohumları uçuş uçuş havalanır. Tohumlar çocukların merakını uyandırır. Çocuklar hevesle tohumların peşinden koşturur. Rüzgar esince neler olur bilir misin? Rüzgar türbinleri dönmeye başlar. Döndükçe elektrik üretir. Aydınlanır evler, pişer fırında yemekler. Rüzgar esince neler olur bilir misin? Vapurdaki çocuğun şapkası savrulur. Dalgaların üzerinde ilerler, denizdeki martılarla buluşur. Rüzgar esince neler olur bilir misin? Balkondaki kitabın sayfaları karışır. Çocuk hangi sayfada kaldığını bulmaya çalışır. Çevirdikçe sayfaları yepyeni hayallerle karşılaşır. Rüzgar esince neler olur bilir misin? Baloncu amcanın balonları elinden kaçar. Gökyüzüne doğru hızla uçar. Parkta oynayan çocuklar balonların arkasından bakar. Rüzgar esince neler olur bilir misin? Şemsiyeleri tutmak zorlaşır. Hatta bazen tersine döner. Rüzgarın bu oyununa çocuklar çok güler. Rüzgar esince neler olur bilir misin? Yapraklar oraya buraya savrulur. Bazen çocuklara eğlence olur. Bazen de bir tırtıla yiyecek olur. Rüzgar esince neler olur bilir misin? Kumsalda her şey alt üst olur. Kumlar bir oraya bir buraya savrulur. Çocuğun şapkası uçmasın diye annesi ona yardımcı olur. Rüzgar esince neler olur bilir misin? Yolda yürüyen küçük kızın saçları savrulur. Saçından kayıp giden tokasını kim bilir kim bulur. Rüzgar esince neler olur bilir misin? Al bayrağımız dalgalanır gökyüzünde. Bayramlarda, törenlerde, ülkemizin her köşesinde. Rüzgar esince başka neler olur sence?